Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Konumuz bu banka hesaplarıyla alakalı temel ihtiyaç destek kredisinde bir önceki videolarımda bahsettiğim adınıza sizden habersiz hesap açılmışsa diye bahsetmiştim. Bunu kontrol edin diye bahsetmiştim. Şimdi arkadaşlar bundan alakalı bir sürü yorum gelmeye başladı. Yasal olaraktan bu konu nedir ondan alakalı bilgiler vermeye çalışacağım sizlere. Arkadaşlar öncelikle hiçbir banka sizin adınıza sizden habersiz hesap açamaz. Yani sizin bilginiz olmadan hesap açıyorsa bu yasal olaraktan suçtur. Bunu da şimdi sizlere göstereceğim arkadaşlar ilk baştan. 5549 sayılı suç gelirlerinin aklanması önlenmesi hakkındaki yasa ile, tekrar söylüyorum, 5549 sayılı suç gelirlerinin aklanmasının önlenmesi hakkındaki yasa ile gösterelim arkadaşlar. Bu suç gelirlerin aklanması önlenmesi hakkındaki kanun arkadaşlar. Buna bakalım. Evet, geldik. Bunu videonun altında paylaşırım. Siz de oradan girip inceleyebilirsiniz. Arkadaşlar yasada denilen şu. Şunu da yaklaştıralım be. Banka hesabı işlem yapıldığının beyan edilmemesi. Bakın sizin atıyorum Ziraat Bankası'nda hesabınız yoktu. Kredi başvurusu yaptınız. Hesabınız açıldı. E-Devlet'ten kontrolünü sağladınız. Hiçbir şekilde Ziraat Bankası hesabınız olmadığı halde E-Devlet'ten kontrolü sağladığınızda sizin adınıza Ziraat Bankası hesabı açılmış diye örneklendirelim. Bu şekilde sizin haberiniz olmadan hesap açıldıysa takil, bu 5549 sayılı suç gelirlerinin aklanması önlenmesi hakkındaki yasa ile, yasada bu ekranda gördüğünüz ne diyor bakın. Yükümlüler nezdinde veya aracılığıyla yapılacak kimlik tespitini gerektiren işlemlerde kendi adına ve fakat başkası hesabına hareket eden kimse bu işlemleri yapmadan önce kimin hesabına hareket ettiğini yükümlülere yazılı olarak bildirmediği takdirde 6 aydan 1 yıla kadar hapis veya 5000'e kadar adli para cezasıyla cezalandırılır. Yasada denilen bu. Şunu da gösterelim arkadaşlar bir. Başkasının adına banka hesabı açıldığının beyan edilmemesi durumunda 6 aydan 1 yıla kadar. Başkasının adına banka hesabı açılmış olan bankanın, bakın başkasının adına banka hesabı açılmış olan bankanın kimlik beyanı yapmaması durumunda bankaya 10.000 TL. Başkasının adına banka hesabı açılmış olan bankada işlemi gerçekleştiren banka çalışanına 20.000 TL para cezası. Bu da başkası adına hesap açtıran kişi, yani siz vekalet falan veriyorsunuz, sizin adına hesap açan kişiyle alakalı. Bizi ilgilendirmiyor ama bu 3 madde Siz Ziraat Bankası'nda veya Vakıfbank'ta veya Halk Bankası'nda veya diğer katılım bankalarında herhangi bir hesabınız yoktu arkadaş. Hesabınız olmadığı halde sizin adınıza bu bankalardan hesap açıldı. Hesap açıldıktan sonra size de bildirim yapılmadı. Siz bunu nereden öğrendiniz? E-Devlet'ten baktınız, E-Devlet'ten gördünüz diyelim. Tabii ki burada ben diğer videolarımda bahsetmiştim. Eğer ki ne banka sizin adınıza hesap açıyorsa durduk yere açmaz. Demek ki sizin krediniz büyük ihtimalle onaylanmış, buraya para yatıracaktır diye düşündüm. Bundan izah bazı arkadaşlarımız yorumlarda bulundular. Yorumlarında da haklılar. Buradan beni izliyorsa Hakim Beyatlı yorum yapan arkadaşımıza da selamlar olsun. Doğru söylüyor, haklılar. Ama o yoruma da bakabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlar kısmında var diğer bir önceki videomda. Kendisi de izliyorsa aynı yorumu tekrar videonun altına atarsa sevinirim. Arkadaşlar banka şimdi sizin adınıza hesabı açtı. Açtıktan sonra kredinizi de reddetti. Bankanın bunu yapmasındaki asıl amaç ticari hacimlerde, yani yurt dışında ticari faaliyetlerini sağlayabilmesi için, yani daha iyi duruma gelebilmesi için, ticari hacimlerinin yükselmesi için sizi kullanıyor kısacası. Banka sizi kullanıyor yani arkadaşlar. Bundan dolayı siz adınıza hesap açılmış ise bunun kontrolünü mutlaka yapınız. Yasal olarak da kimse kimsenin adına yasada belirttiği gibi izni olmadan hesap açamaz. Bunun şikayetini de BDDK'ya yapacağız arkadaşlar. Başka yapacak bir yer yok. Öncelikle bu durumda karşılaştığınız zaman öncelikle bir bankayı aramanız gerekiyor. Bankayı aramanız gerekiyor arkadaşlar. Müşteri temsilcisine soracaksınız. Diyeceksiniz ki ne? Benim adıma hesap açılmış. Benim haberim olmadan hesap açılmış. Sebebi nedir? Eğer aradığınız zaman size cevap vermiyorlarsa siz de benim adıma açılan hesaptan dolayı sizi BDDK'ya şikayet edeceğim. Banka ve Denetleme Kurulu'na şikayette bulunacağım diyeceksiniz. Başka yapacağınız şey arkasından şikayette bulunmanız gerekiyor arkadaşlar. Bulunmazsınız başınıza gelebilecek şeylerden de bahsedeceğim şimdi. Buraya kadar inşallah anlaşılmıştır. Tekrardan dile getiriyorum. Arkadaşlar önceki videolarımda da belirttiğim gibi adınıza hesap açılmış ise kimse kimsenin adına hesap açamaz, banka hesabı açamaz. Banka, örneğin Ziraat Bankası'ndan kredi başvurusu yaptınız. Hiçbir Ziraat Bankası'nda hesabınız yoktu. Bir baktınız hesap açılmış. Bunu nereden öğrendiniz? E-Devlet'ten öğrendiniz arkadaşlar. Eğer ki hesap açılmış ise mutlaka bankayı arayınız.
Habersiz bir şekilde hesap açılması, izinsiz bir şekilde hesap açılması banka tarafından veya başka kişiler tarafından burada yasada belirttiği gibi suçtur arkadaşlar. Bazı arkadaşlar suç olabilir veya olmayabilir diyorlar. Hayır arkadaşlar. Habersiz bir şekilde kimsenin haberi olmadan kimsenin adına hesap açılamaz. Bunun yasa olaraktan belirtilmiş 5549 sayılı suç gelirlerinin aklanması, önlenmesi hakkındaki yasa ile yasada burada arkadaşlar burada belirtmiş. Suçlarını da belirtmiş. Şimdi arkadaşlar gel gelelim siz baktınız, dediniz ki ne, ben Ziraat Bankası'ndan kredi başvurusunda bulundum. Kontrolünü yaptınız. E-Devlet'ten kontrolünü yaptığınızda sizin Ziraat Bankası hesabınız daha önceden yoktu. Bir baktınız hesap açılmış. Ne düşünür insan şimdi? Benim bu bankayla hiçbir bağım yok. Hiçbir şeyim yok. Bu banka bana niye hesap açtı? Ben ne yaptım yakın zamanda? Krediye başvurdum. Krediye başvurduğum için bu banka bana hesap açmış. Ne yapacak? Bu banka bana demek ki kredimi onaylayacak ve parayı da buraya aktaracak. Buraya kadar her şey normal. Tamam. Ama eğer ki ne? Sizin kredinizi hesap açtığı halde reddederse ne olacak? Sizin hesabınız hala açık kalacak arkadaşlar. Açık kalacak. Bakın banka bunu neden yapıyor? Yurt dışındaki ticari gelir hacimlerinin yükselmesi için yapıyor. Buna dikkat edelim. Bu bankanın bana göre, kendi fikrim olaraktan bankanın diğer bankalar da bunu yapıyor. Sadece bunu yapan bankalar için de söylüyorum. Çoğu banka bunu yapmakta. Buna dikkat edin. Eğer ki siz böyle bir durumda hesabınızı kapatmaz iseniz, bakın şimdi. Bir arkadaşımızın başına gelen, hiç görmediği şehirde hesabı var. Arkadaş burada da yazıda anlatıldığı gibi hiçbir şekilde haber olmadan ömrü boyunca Bursa'ya gitmemiş. Ama Bursa'da kendi adına hesap açmışlar. Arkadaşın da hesabı yok. Bu hesaptan dolayı hesap açılıp yıllık işlem parası olaraktan işletmişler. 50 TL zarar vermişler arkadaşa. Yani yıllık hesap ücretim diye 50 TL kesmişler. Bunu da tesadüfen fark etti. Nasıl fark ediyor? Kredi kartı başvurusu yaptıktan sonra fark ediyor. Yani anca bu şekilde farklı şehirlerde, yani adam atıyorum İstanbul'da yazıyor, gitmişler de Bursa'dan adına hesap açmışlar. Bu hesabı da işletmişler. 50 TL'de işlem ücreti kesilmiş. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Bakın burada da arkadaş da kendisi belirtmiş yazısında da Şikayet olaraktan da bildirmiş kendisi. Mutlaka diyor siz böyle bir durumda karşılaşırsanız hesabınızı kapatmak için BDDK'ya başvurmanız gerekiyor. Şikayette bulunmanız gerekiyor. Çünkü özellikle de red gelirse sizin bu hesabınız hala açık kalacak. Bu hesabınıza ne olacağı belli değil. Artı bu hesabı sizin haberiniz olmadan açtılar. Tekrar söylüyorum. Habersiz açılan hesaplar yasal olaraktan suçtur. Bunu da belirtmek isterim. Eğer ki bu banka sizin adınıza bu hesabı açıyorsa demek ki bir işlem yapacak. Yorumlarda bahseden arkadaşımız da belirtmişti. Kendisini biliyor o. Dediğim gibi arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle dikkat edin. Adınıza açılmış bir hesap varsa bunun kontrolünü yapın. E-Devlet üzerinden diğer videolarımda anlattım. Bunun kontrolünü muhakkak yapın. Sizin adınıza hesap açıldıysa bu yasal olaraktan suçtur. Bunu da tekrardan söyleyelim şurada anayasada işte burada yazıyor arkadaşlar. 5549 sayılı suç gelirlerin aklanmasının önlenmesi hakkındaki yasa ile arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere kimse kimsenin üzerine bankada dahil buna sizin adınıza sizden habersiz hesap açamaz. Açarsa da suçtur arkadaşlar bu. Cezası da vardır. Bunun cezalarını da gösterdim. Tekrardan göstereyim şurada. Cezaları da şu anda ekranda gördüğünüz şekildedir arkadaşlar. Bundan dolayı eğer banka sizin adınıza hesap açıyorsa bir işlem yapmak zorunda. Bu hesabı niye açtı arkadaş o zaman? İki tane seçenek kalıyor. Arkadaşımızın bize bildirdiği gibi öyle de olabilir. Veyahut da benim size söylediğim gibi sizin krediniz onaylanmıştır. Hesaba yatacaktır. Ondan dolayı açmış olabilir. Eğer ki hesap açılmış bir de red gelirse mutlaka şikayette bulunun. Mutlaka. Çünkü banka sizin üzerinizden gelir sağlayacak, ticaret hacmini oluşturacak, kendini güçlendirecek vesaire vesaire. Bunlara mal vermeyin. Size red veren bir bankaya da bunu sağlamayın diyorum arkadaşlar. Bu konuyla alakalı sorunuz varsa videonun altında yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Lütfen bu konuya özellikle dikkat edin. Bu hususta bayağı bir soru geliyor arkadaşlarımız adına. Cevaplamaya çalışıyorum ben de. Bu videoyu onun için çektim. Kesinlikle ve kesinlikle kimse kimsenin adına yasal olaraktan suç olduğunu söyleyeyim. Bankada dahil kimse kimsenin adına hesap açamaz arkadaşlar. Bunu da bilincinde olalım, dikkatli olalım. Kredi hesabı açılmışsa da bunun kontrolünü yapalım. Red gelse bile bu hesabı mutlaka ve mutlaka kapatalım arkadaşlar. Eğer ki hesap açıldığını görüyorsanız mutlaka müşteri temsilcisinden iletişime geçiniz. Adıma neden hesap açılmış diye sorunuz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Konuyla alakalı soruları olan adreslerimizden yazabilirler. İnşallah arkadaşlar şu krediler de en yakın zamanda onaylanır ve gerekli çekim işlemleri de gerçekleştirilir. Bayram önünde herkesin de parası hesabına yatar ümidiyle arkadaşlar. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum.